Sıradaki skecimiz bir hapishanede geçiyor.
Zamanın geçmek bilmediği hapishanede yaşananlar, insanların beklemedikleri, ummadıkları sürprizler mahkumları şaşkına çevirir.
Bir de koğuşlarına gelen kadın mahkumlara ne demeli?
Hadi hep beraber izleyelim.
Yar saçların lüle lüle, yar benziyor beyaz güle. O gül benim hayatımdır, ölürüm de vermem ele. Yar yar aman, yar yar aman, kavuşmamız yar ne zaman, yar ne zaman.
Ulan 2 yıldır şuradayım. 2 yıldır yarın saçlar lüle lüle. Bir değiştin anasını sattım şarkısını. Bugün de yağmur çeksin olmaz mı?
Ya şurada 3 ay kaldı. Günler azaldıkça da çoğalıyor. Geçmek bilmiyor. Ne yapayım ki?
Abiler süper bir fikrim var.
Al bu da başladı aynı Türkiye.
Abi bu kaşıklarla tünel kazıp kaçacağız burada. Bir filmde gördüm.
Lan oğlum. Başına ne geldiyse bu filmler yüzünden gelmedi mi? Filmdeki banka soygunu özenip kar maskesi bir de oyuncak tabancayla banka soymaya gittin. Bankanın öğle mesaisini unuttun. Banka kapalı olunca da kuş gibi avlandın. Dua et. Kapıda yakalandın da 5 yılda yırttın. İçeride yakalansaydın burada çürürdün. Salak. Tünel kazacakmış kaşıkla. <laughs>
Tamam abi, ben o zaman kazar kaçarım ama ondan sonra biz de gelecektik demeyin.
Vay! Kader mahkumları! Size büyük bir müjdem var. Ama öyle böyle değil.
Yapma ya. Ne iş o?
Beleş olmaz. At bakalım şuraya bir iki yüzlük. Ondan sonra söyleyeyim.
Hadi lan, geçen sefer de öyle dedin. Af çıkacak diye bizi kandırdın. 50'şer kağıt söğütledin bize. Sonra da af çıkmadı, laf çıktı diye dalga geçtin. Yemezler.
Vallahi doğru söylüyorum. Ama siz bilirsiniz. Ben de söylemem.
Al lan, konuş.
Anlat.
Hani başımızdakiler üç çocuk muhabbeti yapıyorlardı ya. Dışarıdaki çalışmalarını tamamlamışlar ama eksik kalmış. İçeriden takviye edelim diye bütün mahkumları, erkek ve kadın mahkumları bir araya getirmişler. Üretime katkı için.
Ne diyorsun be sen? Nasıl yani?
İşte sizin anladığınız şekilde söyleyeyim. Bugünden sonra hepinize birer tane kadın mahkum nakledilecek.
Hadi lan oradan. Saçma bir şey. Öyle şey mi olur?
Bak, elinizdeki gazete yazıyor. Okuyun.
Ulan vallahi de doğru söylüyorlar. Peki ne zaman gelecekler?
<laughs> Geldiler bile. İçeride işlemleri yapılıyor. Sırasıyla birazdan size gelecekler.
Nasıl güzeller mi bari?
Ah ah, güzel de ne demek. Vallahi ben gördüm. Kalbim küt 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 attı. Neredeyse suç işleyip içeriye giresim geldi benim de. Hepsi birer içim su. Hadi olun bakalım. Sizi şanslı köftörler sizi.
Abi fena sonra ben de alabilir miyim?
Oğlum, ilk gelen benim ona göre. En kıdemli ben varım. Bana biraz ağ muamelesi yapın da yalandan havamız olsun. Şu ceketi de şöyle atayım omzuma.
Eyvallah abi. O halde ikinci de benim.
Ah, üçüncüyü kimseye bırakmam ama.
O ne lan? Kadın ne verdi?
Seninki abi.
Seninki abi. Allah nasip etsin abi.
Ne konuşuyorsunuz lan aranızda fısır fısır?
Yok. Hani yeni geldiniz ya. Size bir hoş geldiniz demek istedik.
Ne yenisi lan? 18 senedir içerideyim ben.
O 18 yıl mı? Ne yaptın abla sen ya?
Hakikaten ya, 18 yıl olmuş. Ay, şşş, abla yok, abla yok. Bana adıyla sanıyla balyoz yeter derler. Siz kısaca balyoz diyebilirsiniz. Neymiş?
Balyoz.
Aferin.
Balyoz.
Bulamadım. Bak şöyle yola gelin. Hakikaten 18 sene olmuş. Hala hırsımı atamadım üstümden. Sevdiğime laf atan lavuğu balyozla betona çaktım. 2 günde cesedini iş makinesiyle anca çıkardılar.
Peki o anda abi yok muydu? Bir şey yapmadı mı? Abla.
Ne abisi lan? O benim Zeynep'im, o benim aşkım, o benim bir tanem.
Zeynep mi? Şey mi lan bu?
Abi ben hiç şey görmedim ki.
Ya apar topar kalktık geldik, bir sazın bir ben. Yok mu bir yorgunluk kahvesi?
Ahmet koş bir kahve yap gel.
Hemen abi.
Ya bu sakal tıraşını nerede oluyoruz?
Sakal tıraşı mı?
He, sakal tıraşı. Dün oldum emme. Yeni bir camiaya giriyoruz. Bakalım kendimize, değil mi? Bir permatik mermatik yok mu?
Var abla. Aman Balyoz abi, aman her neyse. Var bir tane fazladan.
Ne olan senin sırtındaki? İndir o ceketi çakma.
O biraz serin gibi de.
Yok, burada bundan sonra ama olmayacak. İndir o ceketi üstünden. Yürü lan. Sana mı kaldı benim sandalyemi çekmek yalaka? Anca gidersin teres. İçmeyeceğim lan. Getir o çakmağı içsin.
Yok yok, bende çarpıntı yapıyor.
İçterim lan.
Abi kadın dediler, azman çıktı. Keşke ikinciyi alsaydın.
Yok hayır, o ikinci benim. Asla olmaz. Aha da geldi işte. Şu güzelliğe bak, şu zerafete bak. 90, 60, 90. Allah kurtarsın bacım.
Allah kurtarsın bacım.
Allah kurtarsın bacım.
Sağ olun kardeş.
Nereden böyle?
Tecrit hücresinden.
Abla sen ne yaptın ki ya tecrit hücresine girdin?
Uyur boğarım ben.
Ne?
Uyur boğar, uyur boğar.
Nasıl?
Nasıl? Nasıl?
Nasıl mı? İşte iple, suyla, yastıkla hiçbir şey bulamazsam elimle boğuyormuşum uykumda.
Anlamadım.
Sen korkma abla. Bilinçaltımdaki bir sebepten dolayı yalnızca erkekleri boğuyormuşum. Her şey bir yılbaşı gecesi başladı.
Henüz 13 yaşındaydım. Hindiyi doldurduk. Kavurgaydı, fındıktı, fıstıktı derken affedersiniz camış gibi yemişiz. Anamın çığırığına uyandım. Babanı boğmuşlar diye bağırıyordu. Oturma odasına koştum. Bir baktım, ağabeylerim yerde mosmor yatıyor. Birinin dili bir karış dışarıda, biri de tavana asılı. Midem hiç kaldırmaz. Banyoya kusayım diye gittim. Bir de baktım, banyoda dayım yüzü boyu yatmış, bütün suyu çekmiş, inek gibi de şişmiş. Polisti, jandarmaydı derken olay aydınlandı. Meğer hepsini ben boğazlamamış mıyım? Aldılar beni, ıslah evine koydular. Orada rahatım iyiydi. Bir gün uyurken kapıyı açık bulmuşum. Bekçiyi boğup kaçmışım. Bir bankta uyandım. Kaçmışken dedim, memleketime gideyim. Bir otobüse bindim. Ayran içtiydim, ondan olsa gerek. Bir ağırlık çöktü. Başmakçıyla dinar arasında bir içim geçivermiş. Anam, anam, anam bir uyandım. Yan koltukta oturan üniversiteli gencin gözü pörtlemiş. Muavin koridorda yüzü koyu törpü yatır. Ayağı da yeni kesilmiş davar gibi sekilir. Beni yakaladılar. Tecrit hücresine attılar. O gün bugündür oradaydım. Bugün geldiler. Seni erkeklerin olduğu hücreye alacağız dediler. Etmem dedim. Gitmem dedim. Beni oraya götürmen dedim. Uyur kalırsam elimden bir kaza çıkar. Kıymayın yazık. Dediysem de dinletemedim. Saatlerdir yoldayız. Bir de ağırlık çöktü. Hiç sormayın.
Aman dur, uykum açılsın.
Ahmet! Kahve yap gel çabuk. Sert olsun.
Abi şimdi boku yedik.
Abi, abi gördün mü?
Ne?
Abi malzemeleriyle gelmiş abi.
Yenge, buyurun. Hop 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 hop. Sizin hakkınız bitti, bu benim. Hop.
At gibi vallahi.
Ayıp oluyor ama abi. Yengeniz olur. Hoş geldiniz. Benim adım Ahmet. Bunların da... Neyse mühim değil.
Hoş bulduk. Ben de Lacrodectus mactans.
At adı. Ben dedim at gibi karı diye.
İsminizin bir anlamı var mı? Nenenizin adı falan mı?
Hiç benim adımı duymadınız mı siz? Ben gelmeden genelde namım gelir.
Buraya pek uygun birisine benzemiyorsunuz ama.
Ay, sana öyle geliyor canım. Benim adım Lacrodectus mactans. Yani namı diğer Karadul. Karadul en zehirli örümceklerden biridir. Bedeninin üzerinde kırmızı bir leke vardır. Ama onu diğerlerinden ayıran asıl önemli özelliğe gelince, çapraz narin tellerle ördüğü ağının ortasına kısa bir tünel açar. Bu tünele salgıladığı erkeğini baştan çıkarıcı kokusuyla onu kendine doğru çeker, çeker, çeker. Sonra erkeğiyle çiftleşir. Çiftleştikten sonra da erkeğini canlı canlı yer. Durun, korkmayın öyle hemen. Kaç kişisiniz zaten? <laughs> İdareli kullanmak lazım değil mi? Her çeşitten de varmış burada. Anlaşılan çok eğleneceğiz, çok.
Ahmet! Boş kaşıkları kap gel, tünel kazacağız.
Dedim ama abi, ben demedim mi ya?
Ahmet koş kaşıkları getir.
Dedim ama abi, dedim, beni
Dolduruyorlar kadın çabuk.